Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili terazi burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili teraziler. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet, çok güzel bir ışık yansımasıyla içi gözüküyor. Hmm, evet arkadaşlar, ee, şöyle söyleyeyim. İlk dikkatimi çekti de böyle dipte zorlu bir zamandan geçmişsiniz. Yani geçmiştir bu, geçmişte çok zorlu bir zamandan geçmişsiniz ama hala bugüne e, sirayet eden, yani bazı olaylar sanki böyle kuyruk gibi peşinizden hala gelmeye devam ediyor. Geçmişte unutamadığınız bir olay, affedemediğiniz bir olay, unutamadığınız bir kişi bu şekilde de olabilir. Ama böyle yüreğinizde bir kabarma olmuş sevgili arkadaşlarım. Evet e, dostlarım, hemen böyle üst tarafa doğru baktığımda şöyle söyleyebilirim arkadaşlar size. Hmm, burada sanki böyle bir insan e, ellerini açmış bir şey için o kadar dua ediyor ki, o kadar fazla dua ediyor ki, yani eller açılmış, hmm, yani çok istediği bir şey var sanki, bu çok istediği bir şey için dua ediyor sanki sevgili dostum. Evet, burada üstte böyle e, bir e, yarım ay doğmuş ama altında böyle bu yarım ayın böyle iki üç kişi var arkadaşlar. Sanki böyle e, sanki böyle bir yeni başlangıç konuşulacak ya da arkadaşların da dostların da dahil olduğu güzel bir olay olacak. Yani burada üstünüzde e, böyle bir ayın olması, bir ayın doğması, sanki böyle küs olduğunuz biriyle birisi aracı olabilir, vesile olabilir ya da bir arkadaşınızla bir şeyi paylaşmışsınızdır. O gidip belki bir konuştu. Yani sizi böyle bir araya getirmeye çalışıyor belki de. Böyle bir şey de olabilir dostlarım. Ee, evet dostlarım, burada bir adım atılmış, yeni bir işe başlanıyor. Sanki böyle yeni, yeni bir işe başlamaya çalışıyorsun, yeni bir başvurun var. Parayla ilgili böyle bir rahatlama olacak. Böyle ikili bir sıkıntınız var parayla ilgili. Yani sanki böyle iki tane peş peşe gelen bir sıkıntı olmuş gibi ama bu yeni adım attığınız işte üst taraf o kadar ferah, o kadar aydınlık ki e, Yani burada inşallah e, parayla ilgili attığınız adımda kazancı geçeceksiniz sevgili dostlarım. Evet, burada da bir kişinin yolunu inanılmaz gözlüyorsunuz. Yani burada durmuşsunuz ama e, yani o insan da nasıl söyleyeyim size, aslında o insan sizin muradınız gibi. O insan sizin gibi ama e, burada sanki böyle bir konudan, bir şeyden dolayı, bir kırgınlıktan dolayı yan dönmüş diyebilirim. Ama e, size gelmek için can atıyor ama sanki böyle o kafasında böyle bir sorular dönüyor. Herhangi bir şey var gibi, yani sizden tarafa dönmeye sanki suçluluk duyuyor gibi, yapamadığı bir şeyden dolayı suçluluk duyuyor gibi ama sizin onun e, beklediğinizi, sevdiğinizi biliyor ve üstte bir kalp var. Onun da size karşı ilgisi ve alakası var dostlarım. Evet. Evet, burada bir kişi bir konuda gerçekten çok üzgün. Yani kafasını öne eğmiş. O kadar üzgün ki içindeki derdini sanki kimseler anlatamıyor. Ya da işiyle ilgili bir sıkıntısı var, anlatamıyor. Ya da hanesiyle, eviyle. Yani kimselere derdini anlatamıyor. Anlatsam da anlamazlar gibi. Kendi içine çökmüş sanki. Yani kendi işiyle, gücüyle, eviyle, çocuğuyla ya da bilmiyorum hayatıyla böyle kendi içine çekilmiş gibi diyebilirim. Yani hiç kimseyle işi yok ama kimseye de o derdini anlatamıyor sanki. Böyle o derdi içine e, büyük bir yara olmuş gibi sevgili arkadaşlarım. Evet. Evet, burada böyle iki kişi sanki böyle tepede bir yerdesin. Ee, bu aile içindeki bir insan olabilir, sevdiğin bir insan olabilir ya da birlikte böyle tatile gideceğim, bir planlar yapacağım bir insan olabilir ama böyle bir ferahlama var. Bir tepeye çıkmışsın. Ee, belki de bir kutlama yapacaksınız. Belki güzel bir olay oluyor hayatınızda. Bilemiyorum ama böyle tam tepeye çıkmışsınız. Bu senin rahatlaman, ferahlaman demektir. Yani iki kişi bir yolculuğa çıkarak da böyle bir e, güne böyle güne güzel başlamak gibi, güzel enerjiler toplamak gibi böyle bir şey dostlarım. Evet, burada size bağlantılı böyle aileden birinin çok konuştuğunu duyabilirsiniz. Çünkü dili dışarıda ama size bağlı, hane içinde biri. Her şeye yorum yapan, her şeyinize muhalefet eden, her şeyinize karışan, böyle güven duygusu olmayan, kendine güvenmediği için başka insanları yargılamaya çalışan e, bir insan gibi sevgili dostlarım. Yani burada konuşsun, laf olsun konuşsun ama sizin de biraz canınızı sıkıyor bu insanın konuşması.
Ee, burada bir kişinin söylediklerini daha önce böyle e, aldırmamışsın. Belki iş alanında, belki özel hayatında ama artık onun söylediklerine tahammül edemiyorsun. Yani sanki o yeri terk etmek istiyorsun, o işi terk etmek istiyorsun, o evi terk etmek istiyorsun, o haneden uzaklaşmak istiyorsun. Yani burada küçük konular artık büyüyor. Çünkü daha önce siz cevap vermiyormuşsunuz. E, büyümüyormuş ama şu anda o küçük konular, küçücük bir konu bile e, büyüyor adeta sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Evet, şöyle şurada gösterebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, sanki burada sırtından öyle bir yük atacaksın ki sanki bir ki canı birisi böyle canına kanına yapışmış. Yani bu bilmiyorum. Aileden biridir, arkadaştır, kardeşlerden bilemiyorum ama böyle onun sırtından akıt, atacaksın. Çünkü böyle e, havada bulup tavada yemeye alışmış bir insan ama bunun sana zararı da oluyor. Artık yani yeter diyorsun, yeter diyorsun. E, burada da bir hane ile ilgili, bir evle ilgili gelmiş bir adeta o evin içine oturmuş. Yani e, belki senin o evde hakkın var. Belki hmm, bilemiyorum ama sanki böyle oraya sahip çıkmaya çalışıyor. Anladınız mı? Senin hakkını almaya çalışıyor gibi. Yani oraya böyle simsiyah e, hakkın üstüne çökmüş gibi. Ama sen de kenardasın. Orada da bir bayrak var. Sen bu hakla, hukukla eğer böyle bir malın üstüne, bir evin içine çökmüş bir insan varsa bu aileden biri gibi görünüyor. Sen bunu alacaksın sevgili arkadaşım. Ya da sana o kadar yakın ki sen bunu arkadaş aileden biri gibi görmüşsün. Ee, burada böyle şimşek gibi bir şey var. Şimşek böyle hanenin içinde duruyor. Sanki böyle birden bir kızgınlık, bir öfke olmuş. Senin böyle biraz canını sıkmış. Yani birden böyle saman alevi gibi parlamış sönmüş ama senin içine, yüreğine dert olmuş adeta. Evet, burada da böyle e, çocuklarla ilgili bu aralar böyle e, biraz sıkıntı ya da kafanıza takılan bazı sorular varsa canınızı sıkabilir. Evlatlarla ilgili bilmiyorum. Onun bir şeyini merak ediyorsunuz. İşiyle ilgilidir, gücüyle ilgilidir, sağlığıyla ilgilidir. Birazcık böyle canın sıkılıyor gibi. Burada da böyle boş bir kalp var arkadaşlar ama eğer e, beklediğim bir aşk, sevgi, böyle bir şey varsa ya da birine kırıldıysan benim içim boşalttı, kalbim boşalttı. Sanki böyle bunun e, bir geri dönüşü, hayatınıza bir girişi ya da kalbiniz boşsa bu kalbinizin dolacağı, e, bir olay olabilir. Çünkü burada temiz bir kalp var arkadaşlar. Yani inşallah hakkınız hayırlısı olsun. Evet, e, burada hayatınızda böyle bir iş değiştirmek istiyorsunuz sanki. Böyle bir kapıdan çıkıp bir kapıya giriyorsunuz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Burada da bir e, para var arkadaşlar. Böyle küçük ama küçük bir para girişi olacak. Hani çok çok büyük değil ama senin sorunlarını çözecek bir para girecek sevgili arkadaşım. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.